Merhaba arkadaşlar, ben Burhan Poyraz ve eşim Ebru Poyraz ile birlikte sizlere Zoom ürünümüzün demosunu göstereceğiz. Bu ürünü ocakta, mutfak dolaplarında, kapılarda, duvarlarda, hatta koltuktaki lekelerde bile kullanabilirsiniz. Genelde küçük çocuğu olanlar daha çok tercih ederler. Çünkü çocuklar kalemlerle oynamayı severler ve bu yüzden duvarları çizerler. Evet, şimdi demomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. 1 bölü 1'ine kadar ürün koyuyoruz. 9 bölü 1'ine kadar da su ilave ediyoruz. Şimdi duvardaki lekeyi çıkartacağız. Önce kalemle çizmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi çocuğunuz duvarı bu şekilde çizdi. Çizdikten sonra Zoom ürünümüzü sıkıyoruz. Ve güzel bir şekilde siliyoruz. Gördüğünüz gibi çocuğunuzun çizdiği kalem lekesini çıkardı. Mükemmel oldu.